Yine bu enjektör yardımıyla içeriye bırakıyoruz onu.
Kesinlikle işe yarayacağını düşünüyorum. Çünkü zaten bazı köpekler panik de olup kaçabiliyor. Mesela Luna'yı serbest bıraktığında kaçıyor ve bulamama riskiniz de oluyor. Onun için çipin faydalı olacağını düşünüyorum. Kesinlikle hayvanları koruyacak bir uygulama olacak.
Köpek sahipleri özellikle yaptırmalı. Kaybolduğu anda hayvanı bulunacak çünkü. Muhteşem bir şey bu. Hiçbir zararı yok. Vücutla tamamen arkadaş bir mikroçip bu. Hiçbir şekilde tümör vesaire bir kist oluşturmuyor. Yaygınlaştığını düşünün. Standart bir şekilde her hayvanda mikroçip olduğunu ve her hayvanın mikroçipinin sistemde işli olduğunu düşünün. Kaybolan bir köpek olmayacak. Çipin içerisinde bir numara var. Bu numarayı biz sisteme işliyoruz. Sistemde de hayvan sahibinin ismi, adresi, telefon numarası, veterinerinin kim olduğu belli, hayvanın eşkali belli, rengi, ırkı, cinsiyeti, yaşı belli. Yani hayvanın sokakta bulunduğu zaman mikroçip okuyucusuyla okutulup bulunması amaçlanıyor. Yani bu çocuk kim? Bunun bir kimliği bu. Köpeği bulduk diyelim. Okuyucuyu şöyle gezdiriyoruz. Bakın öttü ve numarasına bakıyoruz. Hemen bu numarayı sisteme yazdığımız anda ara diyoruz ve kime ait olduğu, veterinerinin kim olduğu anlaşılıyor.
Zaten zorunlu olan bir şey, hiçbir zararı olmadığı için de kanıtlanmış bir şey. Dolayısıyla içim çok rahat bunu yaptırırken.